yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul koşularını yorumlayacağız. Adana ve Diyarbakır için altılı yorumlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İstanbul programında dokuz koşu var. Dördüncü koşudan başlayarak sadece ikinci altılı ganyan dahili koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Yarış günü son dakika duyumları ile her iki altılı ganyan için şablonlarımız hazırlanacaktır. Bunları da WhatsApp üyelerimize göndereceğimizi belirtelim. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında, dişilere mahsus zorlu bir maiden koşu var. Yarışın temposu ağır olacak. Bilinen favori kısrakların bu şartlarda zorlanabileceğini belirtelim. Üstelik rakipleri de çok pasif isimler değiller. Yarış hayatına yeni başlamış fakat henüz bir varlık gösterememiş birçok isim var. İdman pistinde çok iyi gözüken bu isimler, her an çıkış yarışı yapabilirler. Özellikle bu koşuda ağır tempoda favoriler güven vermiyorken, riske girmemek gerektiğini düşünüyoruz. Bir numaralı Charlette'a özellikle dikkat diyerek bu ayağı hepsi işaretleyelim ve sonraki koşuya geçelim. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. on iki numaralı ikimiz muhtemelen liderliği alacaktır. altı numaralı Moğoloğlu da starttan iyi çıkan ve öne erken gelen bir isim. Bu ikili yarışa tempo verecekler. Bunlara da üç numaralı Bahçederebe'yi katılıp tempoyu biraz daha arttırabilir. Son yarışında çok sert grupta yarışan ve baş burun farkı ile üçüncü kalan bir numaralı Jafar, bugün lehine şartlarda çok uygun rakiplerle karşılaşacak. Son yarışını tekrarlaması durumunda kolay bile kazanabilir. Bizim net favorimizdir. Jafar'ı tek yazmama sebebimiz, dört numaralı Yelbeğen'dir. Safkan'ın mükemmel duruma ulaştığını gözlemledik. Özellikle sentetik pistte bu tip mesafeleri çok iyi koşuyor. Son idman durumunu da çok beğendiğimiz için, bugün mutlaka üst sıraları zorlayacağını düşünüyoruz. Jafar'ı geçmek için elbette gücünün tamamını yarışa yansıtması gerekiyor. Bizce ikide bir yaptığı Mertcan Çelik idaresinde bunu başarabilir. Sağlam kuponlarda mutlaka olmalıdır. Bu koşuyu bir ve dört sıralaması ile geçeceğiz.
Altıncı koşu. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. beş numaralı Gracias Senior, son yarışında buradaki rakiplerinden El Odaz ve Arslan'a az farkla geçilip dördüncü olmuştu. Fakat o gün yarışı süratlendiren atlar vardı. Bugün önde tamamen boş kalacak. Son mükemmel idman görüntüsü ile çok formda olduğunu da kanıtladı. Çıktığı gibi bitirmesi normal sonuç olur. Yanına sadece sekiz numaralı Touch the Cat'i yazacağız. bin beş yüz sentetikte dörtte üç yapan bu safkan, artan formu ile seriyi devam ettirebilir. Rakiplerin çok sert olduğunu düşünmüyoruz. Yeni sezondaki formundan bir şey kaybetmediyse, bugün de ilk iki sırada mutlaka adını duyuracaktır. İhmal etmemek gerekir. Bu koşuyu da beş ve sekiz sıralaması ile geçelim. yedinci koşu. Erguvan koşusunda çok ağır tempolu bir gidişat olacak. Belirgin şekilde süratli bir isim yoktur. Bu yoklukta liderliği alabilecek tek isim, üç M numaralı A Turbo'dur. Normalde çok şanslı olduğunu söyleyebilirdik fakat, Azatlı bu koşuda yakın takip edileceği için, çıktığı gibi bitirememe durumu olacaktır. Biz kaliteli isimler arasında pek fazla ayrım yapamadık. Egetay ve Halay harici tüm isimlere şans vereceğiz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, üç, iki, yedi, altı, beş şeklinde oldu. sekizinci koşu. iki numaralı Distance Lover, son yarışında tempoyu belirlemiş ve son iki yüzlere kadar önde gelmişti. Fakat düzlükteki bir anda durmasına anlam veremedik. Bugün daha rahat tempoda liderliği alacağını düşünüyoruz. Ancak bu düzlük performansı ile biraz daha iyi koşan her isme geçilebilir. bir numaralı Dark Breeze, dokuz numaralı Soli ve on bir numaralı Think Twice, rakip olarak yazılması gereken kısraklardır. Biz bu koşuyu dört isimle geçeceğiz. Sizler tuttuğunuz isimleri ekleyebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, bir, dokuz, on bir şeklinde oldu. dokuzuncu koşu. Bu koşuda birçok tempo atı var fakat, liderliği alabilecek en süratli atın on iki numaralı Bakla Kırı olacağını belirtelim. Bugün özellikle çok sıkıştırılmayacağını tahmin ediyoruz. Dişilere mahsus bu koşuda çıktığı gibi bitirmesi bizi şaşırtmaz. Son yarışında daha süratli tempoya rağmen son iki yüze kadar dayanmıştı. Bugün kazanma ihtimali yüksektir. üç numaralı Peligrosa ve altı numaralı Princess Grace, düzlükte etkili olmasını beklediğimiz isimlerdir. Hafif süratli tempo atları bugün inatla önde kalır ve yarışı süratlendirirse, bu ikiliden bir birinci çıkacağını düşünüyoruz.
Günün son koşusunda üç ismi yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, on iki, üç, altı şeklinde oldu. Bu arada tekrar hatırlatmak isteriz. Yarış günü son dakika duyumlarını şablonumuza ekleyeceğiz ve gerekli düzenlemeleri yapacağız. Ayrıca ilk altılı şablonumuzda olacaktır. Adana ve Diyarbakır için de detaylı yorumlarımız, yarış günü WhatsApp abonelerine gönderilecektir. Yılbaşından önce uygun fiyatlı paketlerden yararlanmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı ekleyip bilgi isteyiniz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.